Evet sevgili izleyiciler, şu anda kamu örgütlü altı sendikanın gerçekleştirdiği genel grev kapsamındaki e, yürüyüşte artık eyleme katılanlar, yürüyüşe katılanlar meclis önüne geldi sevgili izleyiciler. En önde sendika başkanlarını görüyorsunuz sizler de. KTAMS, Kamusen, Hemşireler ve Ebeler Birliği birçok sendikada aynı zamanda bu eyleme destek veriyor. Çok kalabalık bir grup, yüzlerce kişi yürüyor diyebiliriz. Bugün kamu dairelerinde grevden dolayı hizmet verilemiyor. Bunu da bir kez daha hatırlatalım efendim. Yüzlerce kamu çalışanı hayat pahalılığı ödeneğinin geri ödemesiz bir şekilde kesilmesine tepki göstermek amacıyla bir haftadır zaten grev gerçekleştiriyordu. Bugün de bu yürüyüş gerçekleşiyor sevgili izleyiciler. Tabii şunu da hatırlatmakta fayda var. Bildiğiniz üzere dün e, Kuzey Kıbrıs'ta en yüksek kovid on dokuz vakaları tespit edildi. seksen sekiz pozitif vaka vardı. Bunu da hatırlatmak lazım. E, yürüyüşe katılan herkeste maskeler olduğunu görüyoruz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz yoldaşlarım. Meclise gel, meclise.
Evet, yüzlerce insan, yüzlerce kamu çalışanı hayat pahalılığı ödeneğinin dört ay boyunca süresiz olarak kesilmesi kararından dolayı bugün genel greve gitti efendim ve bir yürüyüş gerçekleşiyor. Yürüyüşe katılanlar, grevdeki kamu çalışanları e, bugün burada alınan bu kararı protesto edecekler. Evet, yürüyüşe katılanların kortejin ardı arkası yok sevgili izleyiciler. Çok kalabalık e, bir grup şeklinde kamu çalışanları bu protestoyu gerçekleştiriyor.
Yüzünü görün. Milletin vekiliyseniz ve gerçekten samimiyseniz bugün istifa edersiniz. İstifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet istifa! Hükümet sandığa! Hükümet sandığa! Hükümet sandığa! Son kez, son kez bir şey söylüyorum ve son söz. Söz son. Çok söylenecek şey var ama son kez bir şey söyleyeceğim. Bir de meclisimizin içindeki elbette değerli milletvekillerimiz de var arkadaşlar. Burada haykırırken hepsini de bir kefeye koymuyoruz. Onlara da sesleniyorum. Artık bu mecliste durmayın. Değersizlerin yanında siz de değerli olmayın. Değersiz olmayın. Değerli olun, değerli. Bu yola dört sendika çıktık arkadaşlar. Kamusen, Kıtams, Güçsen, Güçsen ve Kamu İş. Kendi örgütümü de unutmayın. Arkasından altı olduk arkadaşlar.
Vergi sen, hazine sen ve güç sen, seni söylediydim, söylemedim. O kadar birçok sendika var. Hak sen, hemşireler ve ebeler ve daha da, daha da artacak. Bu ateş, bu yelek artacak. Geleceğiz, yine geleceğiz. Pandemiye rağmen geleceğiz. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Evet değerli seyirciler, altı sendikanın, kamuda örgütlü altı sendikanın yapmış olduğu grev ekranlarınıza geliyor. Ben sizlere bilgi verirken görüntüyü de hemen yan tarafında izleyebilirsiniz. Evet, KTAMS, Kamusen, Kamu İş, Güçsen, Vergisen, Hemşireler ve Ebeler Sendikası'nın yapmış olduğu, yapmakta olduğu eylemi ekranlarınıza getiriyoruz. Gerçekten de ülkedeki sorunlar e, konusunda e, uzun zamandır yapılan en büyük e, eylem bu. Bir taraftan da aslında e, sevgili Örsan, e, bu konuşmayı da verelim lütfen. Beni alın e, ve bu konuşmayı da verelim. Evet.
İstifa edeceksin. Halkın üzerinden, emekçinin üzerinden sömürü yapmayacaksın. Bu insanları bu sokağa bu pandemi dönemi döküyorsunuz ya. Allah size verdiğini bilecek. Bir gün bunun hesabını vereceksiniz.
İnsanları hakkı, emeği sömürdünüz ve hala daha o koltuklarda oturuyorsunuz. Yeter artık. Bu koltuklara getiren sizi bu halktır, bu vatandaştır. Ama görüyoruz ki siz sermayeyle kol kola, iç içe ve dönüyorsunuz. Hak arayışıyla ilgili budama kampanyası başlattınız. Her şeyi emeğin üzerinden, her şeyi kamu çalışanı üzerinden, benden alıp özele vereceksiniz. Özel sektör dersiniz, reel sektöre verirsiniz. Yeter artık! Yeter! Bizim, bizim burada neden olduğumuzu inanın farkında bile değiller arkadaşlar. Biz burada hak mücadelesindeyiz. Biz burada yoksullaştırmamaya direniyoruz. Ama onlar içeride keyif sürüyor. Atamalar yapıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı da buradan duysun. Gelen atamayı imzalamasın. İnsanlar, onlar zevk içinde, biz de sürünüyoruz. Çalışan sürünüyor. Özel sektörü bitirdiler zaten. bin beş yüz T L'yi bile hala daha ödemekte güçlük çekiyorlar. Ayrımcılık yapıyorlar. Hakkaniyete dayalı bir sistem oluşturmak için gerekeni yapmıyorlar. Yazıklar olsun. Bunlara bundan sonra böyle hak ise hak, adalet ise adalet. Biz bunun yanında olacağız. Kimse bizi siyaset yapıyor ya da popülizm yapıyor demesin. Asla. Biz burada hak arayışı içerisindeyiz. Siz Sayın Başbakan çıkacak, ben hay hayat pahalılığını artırıyorum. Hep yansıtmak amacıyla dedi. Ne yaptınız? Döndürdünüz üç ay. Ondan sonra ne yaptınız? Ama siz bütün hizmetlere zam yaptınız. Zamlı yaptınız. Hizmetleri de herkes zamlı aldı. Şimdi döndünüz, dört ay diyorsunuz yok sayacağım. Ekonomik tedbirmiş. Yesinler ekonomik tedbirinizi. Bir taraftan kesiyorsunuz, diğer taraftan atama yapıyorsunuz. Bu mu ekonomik tedbir? Yazıklar olsun sizlere. Evet, bu dört sendikanın başlattığı ateş arkası gelerek büyüyecek. Sizi Allah bile kabul etmeyecek. Çünkü bu pandemi dönemi sağlığı da düşünerek biz mesafe koruyarak insanların çoğunu yetirtmedik. O düşünce ama bizi zorla bu sokaklara döktünüz. Bundan sonra bunun daha beteri olacak. Bunu bilin. Ve o koltuklardan kalkın Artık. Arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ediyorum. Göstermiş olduğumuz bu güven kuvvet, bu iman bunlara ders olacaktır. İnşallah daha büyüğünü eğer kendilerine dikkat etmezlerse, eğer haklarımızı budamaya devam ederlerse, bu defa daha kötüsü olacak. Bunu söyleyeyim. Herkes ayağını ona göre ayarlasın. Teşekkür ediyorum.
Evet, ülkemin dört yanından ellerini ceplerimize sokanlara dur demek için gelen yurdumun onurlu insanları, hoş geldiniz. Değerli dostlar, değerli dostlar, bu hükümet o kadar hünerli ki hangisini anlatacağımızı şaşırıyoruz. Neresinden tutsak elimizde kalıyor. Ben size bugün gündeme gelmeyen bir başka marifetlerini anlatacağım. Değerli dostlar, geçen hafta Merkez Bankası servet dağılımını açıkladı. Gördünüz mü? İlkokula giden beş bin T L biriktiren öğrencilerin servetlerini beyan ettiler. Bize açıkladıkları tabloda yüz bin T L'nin üzerinde hiç kimsenin mevduatı yok. İnanıyor musunuz? İnanıyor musunuz?
Değerli dostlar, bu hükümet ultra zenginleri ilkokul öğrencilerinin arkasına saklıyor. Arkasına saklıyor. Özel sektör emekçileri, kardeşlerimiz bir yıldır açlıkla sınanırken, küçük esnaf, orta ölçekli işletmeler kepenk açamazken ellerini bizim cebimize koyup bizden alıp ultra zenginlere veriyorlar. Bunu kabul ediyor muyuz arkadaşlar? Gazetelerde, televizyonlarda özel sektör emekçileriyle kamu emekçilerini birbirine düşürmek için canhıraş çalışıyorlar, çalışıyorlar. Ama özel sektör emekçisi kardeşlerimizle bu meclisin önüne geleceğimiz günler çok yakındır arkadaşlar. Dayanışma grevleriyle, özel sektörle omuz omuza bu meydanları inleteceğimiz günler çok yakındır arkadaşlar. Dört sendikanın, dört sendikanın yaktığı bu ateş her gün, her gün katlanarak büyüyor arkadaşlar. Bugün aramızda, aramızda Hak Sen, Vergi Sen, Hazine Sen, Ada Sen, Kıtams, Güç Sen, Kamu Sen, Memur Sen. Bugün aramızda, buradan görüyorum, sendikal platformdan yoldaşlar, bu memleket bizim platformdan yoldaşlar, emek platformundan yoldaşlar var. Bugün burada halk var. Değerli Değerli dostlar, çok uzatmayacağım. Pandemide, salgında bizi yollara, sokaklara dökenler utansın. Bizi çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, ailemizden koparıp, iş yerlerimizden koparıp, yollara, sokaklara dökenler utansın. Hepsine yuh diyorum. Yuh olsun. Mücadelemiz, mücadelemiz sermayeye karşı, devlete karşı devam edecektir. Onların, onların işbirliği varsa bizim de işbirliğimiz var. Gücümüz örgütlülüğümüzden gelir. Servet vergisi için, daha güzel bir yaşam için, özel sektördeki kardeşlerimiz için hep beraber yine bu meydanları dolduracağız. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet değerli, değerli emekçi kardeşlerimiz, biz bugün burada bir yıldan fazladır sözde hükümet ettiğini iddia edenlerin haklarımızı gün ve gün budamasından dolayı buradayız. Ve biz diyoruz ki hakkımızı hiçbir zaman budatmayacağız ve izin vermeyeceğiz. Biz, biz burada yoksullaştırmaya karşı direneceğimizi iddia ederek yola çıktık. Evet, biz her gün daha da büyüyerek yoksullaştırmaya karşı direneceğimizi her yerde göstereceğiz. Biz bir yıldır pandemiyle mücadele eden sağlık çalışanlarını gece gündüz alkışladıklarını iddia edenler, bugün sağlık çalışanlarının hakkını ödeyemeyiz diyenler, evet, hakkımızı ödemediler.
Bir yıldan fazladır evine ekmek parası götüremeyen emekçi kardeşlerimizi bugün ödeyecek, yarın ödeyecek diyerek çok cüzi miktarda bir meblağa mahkum bırakmışlardı. Biz emekçi kardeşlerimizle gerek kamuda gerek özel sektörde çalışan arkadaşlarımızın karşı karşıya gelmemiz için çaba gösteren bu meclisteki bulunanlar aldanıyorlar. Çünkü onları oraya gerek kamudaki çalışanlar gerekse de özel sektörde çalışan vatandaşlar getiriyor. Bu sebeple hakkımızı asla yedirtmeyeceğiz. Her yere parayı bulan hükümet, her yere parayı veren hükümet, her yere zamı yapan hükümet bilmelidir ki bizim cebimizdeki paraya el atmadan önce sermaye babalarına gidecek, sermaye. Sermayeyle el ele gezen hükümet nereden neyi kesebiliriz diye düşünüyor. Sermayenin hükümeti sözde sosyal devlet adı altında her türlü yasal olmayan işlemleri bizzat kendileri yapıyor. Halkın cebine el atmak sosyal devlet değildir. İstifa etsinler, bu halkı bir yıldır aciz ettiler, bir ekmeğe muhtaç ettiler. Belki hepsimiz değiliz ama bizim ülkemizde çok uzun yıllardan sonra ekmeğe muhtaç olan vatandaşımız var. Sorunun buradan. Evet değerli kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Güven Başkan'a mikrofonu veriyorum.
Evet, değerli emekçi kardeşlerim, Zat-ı muhterem Orhan Baylan, reklamcı bozuntusu, Kıbrıs Türk halkının lideri Doktor Fazıl Küçük'ü küçük düşürücü, aşağılayıcı cümleler kurdu. Kimsin be sen? Kimsin be sen? Ancak Kıbrıs Türk halkının liderine sahip çıkamayanlar halkına hiç sahip çıkamaz. Bundan da alması gerekenler lafı alsın, gereğini de yapsın. Orhan Baylan'a da yuh olsun, yazıklar olsun, yuh olsun. Değerli arkadaşlar, bu mücadelemiz burada bitmemiştir. Mücadelemiz artarak devam edecektir. Ve daha şiddetli ve hükümeti, sorumsuz hükümete sorumluluklarını hatırlatmak için daha güçlü geleceğiz, daha sert eylemler yapacağız. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. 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 Değerli emekçi kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, umutla selamlar. Hepinize sendikalar adına teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Eylemimiz, eylemimiz bugünlük burada bitmiştir. Bugünlük burada bitmiştir. Mücadeleye devam. Görüşmek üzere yoldaşlar.